Uzun bir aradan sonra erken yattım, erken kalktım, uykumu aldım. Yani çok keyifli bir gece geçirdim ve yeni güne de moralle başladım. Bugün şansımıza güneşli de bir gün var ve bulunduğumuz nokta Düzce Toptepe. Hani oldukça yukarıdayız ve Karadeniz'in o tüm güzelliklerini bitki örtüsü olarak hissedebileceğimiz bir noktadayız. Güneş de gözümüze gözümüze geliyor ama iyi oluyor, bir içimiz ısınıyor. Normalleşme sürecine de girdik. Nasılsınız görüşmeyeli? Tanıyabilir miyiz sizi önce?
Ben Tahsin Altun. Öncelikle size hoş geldiniz diyorum. Çok şükür.
Top, Toptepe neresi? Şöyle baktığım zaman yemyeşil ormanlar, ağaçlar.
Ef, Efteni Gölü'nün üzeri yaklaşık üç yüz doksan rakımda, üç yüz doksan metre rakımda bulunduğumuz nokta.
Düzce şehir merkezine ne kadar uzaklıktayız?
Düzce şehir merkezine on altı kilometre uzaklıktayız.
Şimdi Tahsin abi, buraya geldik konaklamak için. Çevrede nereleri gezebiliriz?
Güzeldere Şelalesi var dört kilometre yakınımızda. sekiz kilometre mesafede Aydınpınar Şelalesi var. Efteni Gölü Havzası var. Gezebileceğimiz yer.
Yürüyüş yapabiliyor muyuz otel çevresinde?
Yürüyüş yapabileceğimiz noktalar da var. dört kilometre trekking yürüyüş yolu var burada. Güzeldere Şelalesi'ne yine dört kilometre mesafede yürüyüş yolu var. Buralarda yürüyebiliyoruz.
Şimdi çalışmalar da yapıyorsunuz. Artık A T V özellikle gelen turistlerin çok ilgisini çekiyor. İnşallah yaz sezonuna da planlarınız var yetişirse. Bu bahsettiğimiz şelalelere A T V turlarıyla gruplar eşliğinde gidilebilecek diye düşünüyorum.
İnşallah onu da yetiştirmeye çalışacağız.
Otel ne durumda? Yani bir kere ahşap konsepti tercih ettiniz değil mi?
Tamamen ahşap.
Kaç odanız var?
yirmi beş odamız var.
Bir tane suite oda var.
Bir odada top.
İki kişilik odalar var. Aile odaları var.
Evet.
Konseptiniz ne? Ka- kahvaltı konaklama mı yoksa yarım pansiyon mu?
Kahvaltı konaklama.
Nasıl başlıyor? Fiyatlar hangi aralıkta?
Hafta içi dört yüz, hafta sonu beş yüz lira. O da kahvaltı.
Ki, kişi başı mı?
O da kahvaltı.
O da yani adam başı iki yüz liraya geliyor.
Evet.
Peki şunu sorayım. Yani ben gerçekten keyif aldım. Özellikle bulunduğumuz noktadan hani panorama. Böyle baktığımız zaman tüm manzarayı görüyoruz. Neden gelelim buraya?
Düzce'mizin en büyük özelliği, yani otuz milyon insanın yaşadığı yerin tam ortasında, mesafe olarak Ankara İstanbul'a çok yakın. Bir de doğal güzelliği. Gezilebilecek, görülebilecek doğal güzellikleri çok farklı yerleri var. Mesela yaylalarımız özellikle çok güzel.
Geldik, kahvaltımızı yaptık, çıktık, gezdik. Yine otel müşterileri için mutfağınız var değil mi?
Tabii ki var.
Biraz tabii var çünkü dün akşam bayağı bir tadına baktık her şeyin. Gerçekten bayağı da güzeldi.
Afiyet olsun. Burada et çeşitleri ağırlıklı olarak, ondan sonra yöresel lezzetlerimiz var. Onları ikram ediyoruz gelen müşterilerimize. Yani istediklerini burada bulabiliyorlar.
Yani güzel, ben şöyle söyleyeyim, en azından doğanın içerisinde beş saat uykuyla günlük uyku ihtiyacımızı karşılayabiliyoruz.
Evet, oksijeni bol olan bir yer.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Ben gideyim biraz daha çevreyi dolaşayım.
Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun.